Merhaba arkadaşlar, Inator Craft'ın bir bölümünde daha iyiyiz. Ve ben yine Slender oynayacağım ama bu sefer Noel Babalısını. Evet, başlıyor. Ben anlamadım şey, niye hep orada başlıyoruz abi? Evet. Size bir öneri. Kutular hep e, büyük kut, büyük hediye kutularının içinde olur. Yani büyük hediye kutuları dediğim şu, şurası. Çok se çok durmam zaten ben de burada. Noel Baba'yı gördüğümde direkt yanına giderim. Salak salak müzikler çalıyor. Ha, kesin burada bir yerde. Noel Baba nerede? Bak Noni. Dombiş. Dur şuraya karıncalan. Şarkı çok güzel ama bam bam bam. Sanki korkunç bir oyun oynuyoruz şu anda. Şu an hiç korkunç değil bu oyun. Çok güzel. Hatta şu şarkı rahatlatıyor insanı. Ne lan? Çok güzel. Ya ben Slender oyunlarında çok toplamış değilim biliyorsunuz. Hep önüme çıkıyor ayu. Boz ayu. O ne lan? Ne oluyor, o nerede? Hah, buldum. Artist ne arar la pazarda? Artist. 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 Artist ne arar la pazarda? Evet, benim adım Arda. Zaten Slender videolarımdan da biliyorsunuzdur. Ama bizi beğenin yine. Arkadaşlarınızı öğrenin. Abone olun. Olun işte. Belki animasyon şeyiniz varsa ortak iş yaparız. İşte ha, kapatıyorum. İyi günler.